Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın açılmamış figürlerini göstereceğiz.
Evet, figürleri göstereceğiz. Figürleri bir tanıtalım. Bakalım hangi figürler var. Biliyorsunuz bunlar birçok mağazaya geldi. Özellikle böyle çok şubesi olan, isim vermeyelim.
Evet.
Oralara gelmişler.
Ve şimdi Enderman şöyle göster.
Kim var? Bunun adı neydi? Şöyle bir dakika. Dur, dur şöyle bir gösterelim. Böyle. Bunlar lisanslı oyuncaklar. Şöyle arkadaşlar, eğer gelirse alın, kaçırmayın. Güzel bir koleksiyon yaparsınız. Açılmış hali nasıl? Bir göster bakalım.
Açılmışı böyle.
Evet.
Şöyle gösterelim.
Biraz daha yaklaştıralım bakalım nasılmış.
Güzel.
Evet, şöyle. Burada yazıyor ama burada Minecraft yazıyor. Evet, altta lisanslar yazıyor. Güzelmiş. Güzelmiş Enderman.
Demek ki bu lisanslı bir kaliteli bir...
Burada şey değil mi bu Enderman nasıldı? Işınlanıyordu değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar sizin Minecraft'ta en sevdiğiniz karakter hangisi, onu da yazın. Şöyle Enderman'ı şuraya koyalım. Tamam mı?
Domuzu gösterelim açılmışını.
Şöyle. O şöyle bunu pek beğenmediğimiz için şeyini de almadık.
Şöyle bir...
Şöyle bir dursun ama.
Ama duruşu güzel.
Evet, duruşu güzel. Şöyle ya oyuncak kalitesi olarak güzel. Onu da şurada dursun.
Ama bu bence net.
Şimdi sırada bu neydi?
Creeper.
Creeper'ı bir göstereyim.
Yani TNT olarak patlıyor.
Şöyle. Aa, doğru. Bu şey vurunca mı patlıyordu?
Hı hı.
Şöyle.
Mesela Creeper senin yanında, ondan sonra patlıyor.
O zaman bunu şöyle bırakalım. Creeper göster bakalım nasılmış bu Creeper.
Açılmışı ve böyle kalitesi güzel. Yani
Şöyle vurunca patlayacak mı bakalım? O patlamadı. Evet, şöyle.
heykel heykel.
Ya oyuncak. Şöyle bir göster. Bu da ağırmış ama ha. Evet, bu bayağı ağırmış. Bunu da şöyle Creeper'ı da şurada bırakalım.
Ve sıradaki Steve.
Bunun bir arkadaşı daha vardı. Neydi?
Alex.
Alex. Alex nerede?
O yok.
O yok, onu bulamadık değil mi?
O yok. Bunun Wither olsa alırdım direkt.
Evet, bu da Steve.
Wither.
Steve de şöyle bakalım. Evet, bir dakika düşürdük. Ver bakalım Steve'i.
İşte bir şey olmaz.
Tamam.
Açılmışı da böyle elinde elmas kılıcı var. Şöyle yürüyor.
En güçlü kılıç hangisi Minecraft'ta?
Netherite kılıç.
Öyle mi? Arkadaşlar biz Minecraft oynuyoruz. Sizlerle birlikte hangi paketi alalım, hangi dünyayı alalım? Biz hangilerini aldık?
Lazer.
Transformers'ı aldık, Sünger Bob'u aldık, Gerçekçi Dünya, Skibidi Tuvalet.
Skibidi tuvalet aldık.
Başka bize önereceğiniz ne var? Mesela bir de şey vardı. Neydi bu? Sky.
Şanslı blok dünyası.
Evet, onları aldık. Şöyle bir bakalım. Sizler bizlere tavsiye edin. Şöyle alalım, birlikte oynayalım sizlerle birlikte. Onları da yayınlayalım.
Arkadaşlar Transformers'ına fullünü yapalım mı?
Olabilir. Yani Minecraft'taki Transformers'ı beraber şöyle şey yapalım, oynayalım, yayınlayalım.
Ve sonunda ve
Bu da efsane değil mi? En zor olanı bu mu?
ejderha çok nadir bulunuyor arkadaşlar. Bunu bence direkt alın. Yani çok nadir bulunuyor.
Bunu görürseniz hemen kaçırmayın arkadaşlar diyoruz. O zaman şöyle bir bakalım. Nasılmış? Şöyle bir göster bakalım ejderhayı da.
Açılmışı da böyle kanatları var. Şöyle şu bu Enderman'i Eğer Stronghold'u girersen bunda geliyor.
Öyle mi? Bu mu geliyor?
Ender dünyası oluyor. Boss olarak bu.
Ha. Boss. Hiç geçtik mi bunu?
Yaratıcı olarak geçtik.
Ama normalde çok zor değil mi?
Ha.
Evet, şöyle. Bu da güzelmiş aslında. Bunlar da böyle aslında şey olarak da hani ne bileyim böyle masa süsü olarak da yani saklanabilir.
He, süsü olabilir yani.
Biblo gibi değil de ne diyelim bunlara. Neyse işte öyle durabilir. Masada süs olarak kalabilir. Bence güzel seriler. Minecraft'ın başka hangi serileri var onları da bulmaya çalışalım sizlerle birlikte.
Evet. Yani canlı yayın var Enes Berk'in short.
Bence tabii Enes Berkek'i arkadaşlar bu kanalımıza da abone olup ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de sizden ricam Minecraft'ta bizlere bir mod önerin bakalım. Aldığımız modları size söylemiştik.
Creeper sesi.
Öyle mi? Creeper burada. Bence başka ne var Minecraft'ta? Yani diyoruz ki bu şeyi yayınlayalım.
Bunun keşke Transformers halleri çıksa ne güzel olurdu ama, değil mi?
Bilmiyorum. Evet, o zaman ne yapalım arkadaşlar? Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Abone ol, like atın.
Burada en sevdiğiniz karakter hangisi onu da yazın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.